Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün on iki Ekim iki bin yirmi beş. Epeydir Kazlar Vadimizden bir video çekmiyorduk. Şöyle vadimizdeki son durum nedir, neler var, neler yok, kim öldü, kim kaldı hikayesiyle videomuza başlayalım. Evet, yeni misafirimiz. Buna muhtemelen ev kedisiymiş. Yazık, atmışlar. Ee, dün müydü? Yok, cuma. Cuma günü geldim. Hayvanlara bakıyorum. Buradan bir ses geliyor yol kenarından. Arıyorum, tarıyorum. Bulamadım kediyi. Şuraya gelince oradan bir gördüm ağacın tepesinde. İndirmek için çok uğraştım. Ağaca çıktım falan. O ben çıktıkça uca gitti. Değil mi? Ondan sonra ben indim. Baktım inecek gibi değil. Bir saat falan uğraştım. Tam yüz on iki aradım. İtfaiyeyi ar-, yani kedi için. Baktım kedi ortaya, e, inmeye başladı. Kapattım. Ondan sonra kaldı ortada. İnmedi. Neyse dedim akşam üzerine kadar iner herhalde. Akşam üzeri bir geldim. Hala kedi orada. Neyse. Bu sefer elimi uzatınca geldi falan. Eldiven eldiven giydim ısırır mısır diye, ne bileyim ben tabii onun şey olduğunu bilmiyorum ya. Ama ısırmadı. Hemen yakaladım. Aldım. Bak, sevimli bir kedi. Değil mi lan? Kameralar önünde ısırıyormuş beni. <laughs> Eh! Yazık, buralarda takılıyor. Şurada yatmış gece. Şu burada, e, tavukların şeylerin yemlerinden falan yiyor. Neyse. Gelelim hayvanlarımıza, e, yani videomuzun asıl konusuna diyelim. Şunları da dün işte ağaçtan şey yapacağım derken dallarını kırdım, çıkardım da. E, kazlarımız devam. Aynen yirmi tane. E, tabii şimdi eş tutma, çiftleşme, yumurtlama başladı. E, yumurtlayan herhalde iki tane mi, üç tane mi yumurtluyor. Yanlış olmasın. Daha fazla yok Allah'a şükür. Olmasın da zaten. Ondan sonra hindilerimiz, kaç hindimiz var? Ana çincimiz üç tane, üç dişi kaldı. Erkek ee, başına ne geldi bilmiyoruz artık. İki ayaklı mı, dört ayaklı mı bir şeyler götürdü. Bir tilki götürdü yani de. Kaç ayaklı tilki olduğunu onu keşfedemedik. Bu sıralar ee, yumurtaları da şurada kaz, şu pimapen kapının arkasına yumurtluyordu. Şuraya bir yere yumurtluyordu. Ee, ben hatta bırakmıştım. Sonra aa, yumurtlamış bak yine.
Ee, fotokopan koydum. Fotokopan koydum. Şerefsiz gelmedi. Fotokopan koydum ama anladı, ne yaptı? Ee, fotokopana tespit yapamıyorum. Fotokopan varken gelen giden yok. Ha. Sonra yazın birinden astrolop yumurtası getirmiştim. Şimdi astrolopları göstereyim maşallah. üç horoz, iki tavuk mu çıktı ne? Horozlar da güzel maşallah. Bak dört beş aylık. Ee, şimdi horozları da zaten azalttım. Geçen sene çıkan bir sürü yavru horoz vardı. Onları dört beş aylık. Onları iki hafta önce falan sattım. Artı normal gurklardan çıkan civcivler vardı. yirmi beş kadar. beş altısını kaçırmışım, yakalayamadım. Ee, olanları götürdüm. Şimdi şöyle astrolopları göstereceğim de. Horozun biri bu. Ondan sonra cazım. Astrolop tavuğun biri şu. Maşallah. Ha bir de şu var, mavi astrolop, blue astrolop dedikleri. Horozda bir tane de blue horoz var galiba. Blue astrolop horozu. Neredesin lan? Şu siyah. Aa, Allah Allah. Bulamadım. Neyse gezerken bir yerden gel. Ha, hindilere gelelim. Ee, nerede anneleri? Şu beyaz çilli hindiyi bulamadım. Arıyorum. Onun çıkardığı bir dört, üç dört yavru vardı. altı yavruydu da işte üçü öldü. üç yavrusu var şöyle beyazlı gibi olan. Artık bunlar kaynaştı. dokuz tane de makineden çıkan vardı. Ee, bunların bir, birazını satacağım. En azından dokuz kaç yapıyor? üç, on iki. En azından bir altısını falan satmak lazım. Ee, hindi yavrusu iyi satılıyor ama dediğim gibi çok çoğu da gerek yok. Şu beyazlar başta kötü gibi gelmişti bana. Beyaz çilli. Nerede beyaz çilli horu hindim? Hindiciğim neredesin yavrum? Allah Allah. Nereye gitti lan bu? Ama maşallah kalıp olarak şey olarak iyi gelişti. Gayet de iri. Hoşuma gidiyor maşallah. Sonra cazım altın zipritler var. Şurada. Bunların da ee, birisi kurt çıkartmak için verdiydi. Birkaç kere çıkarttı. En sonkileri bir türlü gelip almadı. Abi senin olsun dedi. Bu beşinde dördü horoz çıktı. Şansımıza yapacak bir şey yok. Değil mi lan? Bak maşallah vallahi. <laughs> Ne ses yapıyor. Helal olsun. Bak şu benim büyükler o kadar e, yeni ötmeye başladılar. Onlar o kadar ses çıkaramıyorlar vallahi. Eee Evet, şurada bir tanesi yumurtluyor kazdı. Ya da bir iki neyse. Şuraya da yumurtluyorlardı akşamları. Bu civcivler şuradan buraya geçmeye kalktılar. Allah'ım, geceleri dört civciv burada kalınca garibanlar yumurtlayamıyor buraya. Bıcı bıcı burada yapın lan. Allah'ım. Kazlar. Hindiyi kaybettim iyi mi?
Evet, bu, bu sene üç hindi de gurk oldu. Bastırmamak için çok uğraştım. İkisi tavuk civcivi çıkardı. Ee, hatta birinin altı yavrusu vardı. Aldı mı burada eve de girmiyordu. Alıp gidiyordu şuradan toplayıp. En son onun işte beş yavrusu kalmışmış. Götürmüştüm pazara. Birinin de gagası yamukmuş. Hiç fark etmedim. Ee, bizim sonuçta Yamuk Gaga Kazlar Vadisi. Sadece gazlar mı gagası yamuk olacak? Civcivinin de yamuk. Şu üst gaga. Abi ben bunu satamam dedi sattığım kişi. Başına bir şey gelir. İyi dedim, sen şey yapma. Bak anasının yanına hemen herkes annesinin yanına gidiyor. Anne deyince aklıma geldi. Şimdi bu sene Pekin ördeğinin biri gurk oldu. Şu. Onun videosu, kısa videolarımız vardı zaten onun. Şu gagası renk şey olan, kirli gibi olan, kara gibi. Neyse. Amerikan ördeğinin dişisi öldüydü zaten. Demiştik galiba onun videolarda vardı. Var mı lan buralarda yine yumurta? Ee, neyse. Ee, bir tane tavuk civcivi çıktı. Allah'tan tavuk sonradan yumurtlamış. Bir de ördek civcivi. Tam o sırada da makineden bir çıkan olmuştu. Bir tane de öyle koydum. Şu olması lazım. Biri küçük kaldı. O da erkek galiba lan. Allah. Anlayamadım. Erkek sayım arttı galiba. Ha? Neyse. Onlarla beraber büyüyen tavuk civcivi. Onu gösteriyordum asıl. Hani ee, biyolojik annemi büyü, evlatlık alır da büyütür, ben artık ailem sensin der ya. Aynı öyle oldu valla. Bunlar şu tavuk asla tavuk civcivi tavuk o muhtemelen de. Hiçbir şekilde tavukların oraya çıkmıyor. Bu ördeklerden hiç ayrılmıyor. Hep ördeklerle beraber takılıyor. Hatta <laughs> yüzecek mi diye de çok bekledim ama o kadar da değil dedi. Bunlara uyup da yüzmeye kalkar mı dedim. Abartma dedi. Abartmadık biz de, ne yapalım yüzmeyince. Velhasılı kelam üç yetişkin Pekin ördeği. İki dişi bir erkek. Ondan sonra bir Amerikan erkeği var. Amerikan ördeğini e, muhtemelen keseceğim çünkü millete pahalı geliyor ama bunun eti çok lezzetli. Kaz eti gibi. İki buçuk az Allah öyle, öyle olmuş. Şunlar da muhtemelen beraber çıkan kardeşle şey arasında iki gün var. Kimse inanmaz yani. O kadar gelişimleri farklı oldu. Neyse. Üç kardeş <laughs> takılıyorlar. Bunlar bizim şeylerimiz, neylerimiz?
Ana unsurlarımız değil mi lan? İşte çiftleşme zamanı çok gürültü yapıyorlar. Heh. Bir ara on beşini götürmüştük bir başka yere ama orada olmadı. Sonra geri getirdik. Yine pazar artıklarımızı topladık. Dün biraz pazar zayıf kaldı artık anlamında. Olmazsa bugün de Karaağaç pazarına giderim akşam üzeri ikindiden sonra. Orada çok e, hasılat çok çıkıyor. Belki bir üç çuval dört çuval neyse karnabahar yaprağı, lahana yaprağı bulursam o artık sezon onun sezonu, şeyler kalmadı. Salçalık domatesler de bitti herhalde. Geçen hafta beş altı kova domates getirmiştim. Bu hafta çıkmadı. Yani bir kova anca çıkmıştır herhalde. Bir, bir buçuk kovalık. O da farklı yerlerden azar azar topladığım şey. Salçalık da değildi. Normal domatesdi. Yamuk Gaga orada. Yamuk Gaga! Gel oğlum. Gel bakayım. Allah Allah. Beyaz hindiyi kaybettik değil mi? Neyse. Bir yerlere dışarıda çıkmış olabilir. Bilemedim. Kapı açık olunca. Ne yapıyorsun? Merhaba de. He? Yemek yok, şey yok. Niye beni çağırıyorsun diyor. Nigorinler deniz horozuyla devam. dört nigorin. Ee, bir tane de deniz horozumuz var. Bunlar maşallah yumurta fabrikası. Ee, bir ara tabi dinlenmeye geçtiler. İki, iki yumurta falan almaya başlamıştık. Şimdi yine üç dörde çıktı çok şükür yine. Hemen hemen her gün yumurtluyorlar. Yani yumurta için yapılacak bence en iyi ırk. Tabi beyaz olunca evet. Oğlum bırakın lan. Aileleri bölmeyin. Ee, tabi satarken sıkıntı. Hani sizi tanımayan, şey yapmayan, acaba gezen tavuk değil mi, köy yumurtası değil mi falan deyip insanımızda böyle bir şey var. Beyaz yumurta dedim mi? Kafes, kafes yumurtası intibaı var. Heh. Durum bu. Epeydir pazar videosu. Gerçi pazar videosu birkaç çektim. Onları yüklemedim. İki tane yüklemediğim pazar videosu var. Pek de gitmiyorum. Ee, pazar. Ah, aa, beyaz buradaymış ya. Ya nasıl görmedim ben onu ya? Allah Allah. Bakın. Yani ee, beyaz derken çilli beyaz. Bronz değil. Gelişim olarak da maşallah çok güzel oldu sonradan. Bir yaşını geçtikten sonra iyi toparladı. İrilik anlamında falan hoşuma gidiyor. Allah nazardan korusun maşallah.
Horozun meri bu. Şunlardan işte erkek bekliyoruz galiba. Birkaç erkek çıkarsa. Değil mi ne? Bunun iki tanesi büyüktü kalan bir önceki. Şunlar erkek gibi şey gibi. Neyse. Bu hindi işi zor iş ya. Çok çabuk hasta oluyorlar. Baksana. Bir şey yokken diyorsun pat küt gidiyor. Çok dayanıksız. En küçük rüzgarda şeyden etkileniyor valla. Bunların arasında da şaşkın var gibi ama tam da emin değilim. İnşallah yoktur. <laughs> Allah şaşırtmasın diye. Velhasıl kelam bu sene tavuklardan çok gurk oldu yani. Valla illallah dedirttiler. Yani her bir grup için ayrı bir kümes gerekiyor. O da çok zor oluyor. Aynı anda dört tane falan bir de hindi mindiler çıkınca bayağı sıkıntılı oluyor. Ördekleri satacağım. Ördekler suları mahvediyor. Yem alıp getirip suyun içine atıyorlar. Pekin ördeklerini inşallah satacağız. Bakalım. Evet. Kedimiz yine geziyor ortalıkta, yazık. Olmazsa hayvan gruplarına vereyim de sahiplenecek biri çıkarsa götürsün bari ya. Yazık. He. Dan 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 dan. İlla saldıracak. Oğlum bırakın lan, her taraf şey var, yiyecek var, şey var. Millet yesin rahat rahat. Niye karışıyorsunuz? İşte şurada kalan e, geçen iki hafta önce sattığım civcivlerden geri kalanlar. Biri horoz gibi şu. Diğer üçü tavuğa benziyor. Bu gagası yamuk da tavuk. Dört tane. E, şu büyük var dediğim ördeklerle beraber takılan o da tavuk. Bakacağız artık. Bir çocuklardan arayanlar vardı. üç dört tavuk arıyor, civciv arıyordu. Belki onla, onlara satarım. Kısacası durum böyle. Şu, lan dur, ne yapıyorsun? <laughs> Allah'ım. Bugün de rüzgar, artık kış geliyor. Winter is coming. <laughs> Hava soğuyor. Bak dolma gibi maşallah, biber dolmaları şeyler. Adamları besliyoruz. Dolma gibi olsunlar diye buralara bir de yumurtlamaya kalk, yumurtlamak için buralara yer arayan vardı. Buraya da yapar mı? Yapar. Geçen sene yumurtlamışlardı birkaç.
Durum bu arkadaşlar. Çiftlikteki son durum bu. Kaç tavuk kaç horoz var dersen, horoz işte şu deniz, ha onu diyecektim. Bizim nerede horoz? Ana. Ana horozu kaybettik iyi mi? Vallahi billahi. Gençler. Gençler. Oh my god. Şöyle bir gezeyim etrafı. Şu Hint kırmızı horozumuz vardı ya. Onu bulamıyorum iyi mi? Ya da bir yerlerde haremini aldı geziyor mu? Ne yapıyor? Şuraya da gelmiş olabilir. Ya da çok dikkat etmedik başka şeyler anlatırken. Objektif. Ha, buradaymış. Bu da artık bunun yavruları da bunun şeyinden dolayı hep Hint kırmızı şeyler çıkıyor. Yumurta yapmadan üç beş on on beş yumurta yapıp ondan sonra kurk oluyorlar. Bunu çıkaracağım artık damızlık olmaktan. Bu iki üç horoz neyse onları bırakacağım. İnşallah bakalım. bir, iki, üç numara nerede? Where is the number three? Neredesin lan? Neyse. Bu üçü kalsın. En azından sezona kadar zaten büyümüş olur. Şu an daha şey aşamasında değiller. Bir de Denizli var. Bunları da aslında birleştirsem bilmiyorum ki. Olabilir mi? Elekçi gibi geziyorlar maşallah. Şey gibi. <laughs> Onlar da normal ayrı kümeste duruyorlardı bu dokuz tanesi. Türemeye ihtiyaçları var bu hayvanların vallahi. Belli bir şeyden sonra kesinlikle e, türemeleri lazım. Onu anladım. Burayı da kümesi de bok götürüyor diyorlar ya, resmen öyle oldu vallahi. Bu kadar hiç uzun. Aa, nerelere yumurtlamış. Gaz da buraya yumurtluyor bir tanesi. Şuraya. Şurada yatan bir tavuğumuz var. Bu falan olma lan. Tamam tamam tamam. Allah, orada da Hint var. Buna Hint kırmaları. Arkadaş maşallah. üç dört tane sırada bekliyorlar. İyi canım. Allah bereket versin. Yumurtlasınlar bakalım. Evet arkadaşlar. Vadi böyle. Kısacası durum bu. Hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Videomuzu beğenmeyi, like atmayı unutmayalım. Kanalımıza abone değilsek arkadaşlar sağ alt köşede çıkan abone ol butonuna tıklayarak ücretsiz bir şekilde abone olabiliriz. Tekrardan Allah'a emanet olalım.